Kara borsa meselesini konuş diyor bana.
Konuş lan, konuş ha.
Kara borsa meselesinde ne var bilmiyorum da.
Evet.
Şimdi ben o dönemde kulüpteydim. Kalkıp Almanya'ya gittim. O dönemde kulüpten bilet istedim. Yani sonuçta eski kulüp personeliyim. Parasıyla bilet alacağım. Bana o dönem bile bilet için yok dediler abi. Yani kara borsa var diyorlar ya. Şimdi şunu söyleyeceğim. Kara borsa olmayan bir tane kulüp söylesinler. Özcan Ankaralı mı? Ankara Gücü taraftarı mı?
Hı.
Özcan'a bir soralım. Ankara Gücü taraftarları arasında yönetimden bilet alan, kara borsayla bilet alınan yer yok muymuş? Yani bu dünyanın her yerinde var. Bununla ilgili internet siteleri var. Yani biz şu an izliyor bizi Almanya'da kuzenim.
Hı.
Avrupa Şampiyonası'nda maçlara gitmek için biz kara borsadan bilet aldık. Türk milli takımını izlemek için. Adam oğluyla birlikte benimle kalktı. Dortmund'a geldi. Dortmund maçını izledik. Dünyanın parasını ödediler orada. Yani kara borsanın olmadığı hiçbir yer yok. Kara borsa zaten var. He, kimi kulüpte resmi olarak yapılıyor. Tribün gruplarına veriliyor. Kimi kulüpte de belki yönetici, belki bir çalışan bir şekilde zaten yapıyor. Ama bunun önüne geçecek olan kulüpler değil, devletimiz. Yani bu paso uygulamasıyla birlikte bunun önüne geçecek olanlar devlettir yani.
Evet.
Hani kulüp burada çok bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Yapıyorsa da bunu önleyecek olan da devlet.
Evet.
Ona zaten bir şey yapamayız.